Galatasaray maçını baştan sonra dilimizin döndüğünce zaten yorumladık. Rakibe çok fazla pozisyon vermeden işte bir tane e, kendi kalemize şanssız bir gol, ardından yine tartışmalı bir pozisyonda penaltı. Direndik, iyi mücadele ettik. Birkaç tane de pozisyon bulduk ama sonuç olarak değerlendiremedik. Rakibimize de çok fazla pozisyon vermeden yani erken yediğimiz, beklemediğimiz bir golle oradan biz puan ya da puanları almak için gerçekten iyi hazırlanıp gitmiştik. Takım da bu gollere kadar bir oyun olarak ortaya bir direnç koydu. Ama sonuçta Galatasaray'la deplasmanda oynadığınız zaman işte kendi kalenize beklemediğiniz bir gol yediğiniz zaman ardından bir de hemen akabinde bir ikinci gol, çok da fazla bir şey yapamıyorsun. Ama buna rağmen oyuncularım doksan dakika boyunca iyi mücadele ettiler. İkinci yarı hatta birkaç tane de pozisyon ürettik. Olmadı. Kendi evimizde Antalyaspor'la oynayacağız cumartesi günü. Antalyaspor'la baktığınız zaman e, aynı puandayız. E, ligde herkes herkesten puan alabiliyor. Herkes herkesi yenebiliyor ya da puanlar da alabiliyor. Gerçekten çok zorlu bir ligde mücadele ediyoruz. Bunun da bilincindeyiz. Kendi evimizde bu hafta Antalyaspor'la e, iyi mücadele edip kendi evimizin taraftarımızın, seyircimizin avantajını kullanarak üç puanla ayrılmak istiyoruz. Bunun için oyuncularımla beraber çalışmalarımıza başladık.
Hocam Gökhan'ın sakatlığı vardı. Antrenmana başladı mı? Antalya maçında oynama durumu nedir?
Gökhan'ın sakatlığı devam ediyor. Antalya maçında oynama şansı şu an yüzde elli civarında. Bayağı bir riskli bir durum var. Doktorların kontrolünde biraz zor görünüyor. Şimdiki doktorun bize verdiği raporda biraz zor görünüyor. Ama bakalım inşallah maça kadar da yetiştirilmesi için e, sağlık ekibimiz yoğun bir çaba içerisindeler. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Hocam on birinci haftaya gelelim. Ligin üçte bir geride kalacak önümüzdeki hafta. onuncu hafta itibariyle ilk üç Anadolu takımları sıralanmış. Alanyaspor, Sivasspor ve Malatyaspor.
Evet.
Akabinde son hafta işte ligin sonuncusu Kayserispor, şampiyonluk adayı, güçlü adayı Fenerbahçe. Ligi nasıl değerlendiririz hocam? İlk sorununa sürpriz bir Anadolu takımı şampiyon çıkabilir mi bu sene?
Demincek söylediğim gibi
O sene mi?
yani eskiden futbolda aşağıdakiler vardı, bir de yukarıdakiler vardı. Ama maalesef son iki üç senedir bu aşağıdakilerle yukarıdakiler de bir şey futbol balansını buldu. Demin de söylediğim gibi yani herkes herkesten puan alabiliyor. Yani baktığınız zaman ama Alanya takımı iki üç senedir beraber oynuyorlar. Bu sene de önemli takviyeler yaptılar. Malatya takımı iki üç senedir beraber oynuyorlar. Ee, onlar da önemli takviyeler yaptılar. Sivasspor keza aynı. Biz bu sene söylediğim gibi yani çok oyuncu aramızdan ayrıldı. Yeni kurulan bir takımız. Biz Belki zaman içerisinde Rizespor biz de bu ivmeyi yakalayabiliriz ama şu anda sezon başından beri bugüne kadar baktığınız zaman gerçekten bayağı bir şanssızlıklar yaşadık. İşte sakatlıklar, yanlış tercihler vesaire. Ee, ama artık biz de kendi evimizde iyi mücadele edip e, bir üç puan alıp e, milli maç arasına moralli bir şekilde girmek istiyoruz. Ama demin sizin sorunuza gelirsek tekrar e, Anadolu takımlarının bir çıkışı var, bir yükselişi var. Bu doğrudur. E, İnşallah bunların e, çoğalması Türk futboluna bir ivme kazandıracaktır. Onun için söylediklerinize katılıyorum.
Hocam önceki açıklamalarınızda devre arasındaki yapılacak transferlerle ilgili çalışmalara başladığını söylemiştiniz. Biraz önce söylediniz. Yeni kurulan bu takımda devre arasında ayrılanlar sayısı belirlediniz mi kafanızda hocam?
Ya şu anda e, daha <laughs> önümüzde yedi tane maç var. E, maç maç düşünüyoruz. Önceliğimiz e, bu hafta oynayacağımız Antalya maçından e, üç puanla ayrılmak. E, onun için e, bunu düşünüyoruz. E, zamanı gelince, yeri gelince e, devre arasına yaklaşıldık, yaklaştıkça e, o an o yöndeki e, çalışmalarımız devam edecek. Tabii buna takım içindeki oyuncular da karar verecek. Takım içindeki bugün transfer ettiğimiz, geçen seneden devam eden, oynayan oyuncuların performansı da karar verecek. Yani buna sadece biz değil, bizim bakıyoruz, takımın performansına bakıyoruz, oyuncuların performansına bakıyoruz, teknik becerisini, atletik ve hepsini değerlendiriyoruz. Ama şimdi bazen öyle şeyler oluyor ki antrenör olarak sizin yapacağınız bir şey kalmıyor. Şimdi pat diye bir kendi kalenize gol yiyorsunuz. Çok beklentinizin yüksek olduğu bir oyuncu bakıyorsun maçta çok kötü oynayabiliyor. Yani bunu öngöremezsiniz yani futbolda. Ama söylediğim gibi devre arasına kadar burada bazı oyuncuların kendi performansı da buraya kimlerin gelip kimlerin gideceğine karar verecek. Yani. Sadece biz değil. Biz tabii ki bir karar vereceğiz ama bir değerlendirme yapacağız. Bir değerlendirmede bakacağız sezon başından bugüne kadar. Burada bazı oyuncuların da kendileri karar verecek buna. Kendileri ortaya koyacakları performans buna karar verecek. Biz de ona göre bir değerlendirme yapacağız.
on haftalık e, periyottaki bu performanslarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendileri veremediler ama sizin bir mutlaka kararınız vardır. Çünkü kadro her hafta değişiyor. Değişik oyunculara şans veriyorsunuz. Bazen e, defanstan forvete kadar.
Ya mecburen e, futbolda
Yani beklentilerin uzağında kalan birçok oyuncu var mı hocam?
futbolda e, bazen beklentinizin yüksek olduğu oyuncular uyum sürecini kolay atlatamıyor, lige e, uyum sağlayamıyor, adapte olamıyor. Bunlar zamanla e, oluşabilecek, e, adapte olunabilecek şeyler. Mesela biz de bu zamanı kendilerine veriyoruz. Bazen bakıyorsunuz e, takım içindeki rekabeti arttırmak için o oyuncuların yerine başka oyunculara şans veriyorsunuz. Bakıyorsunuz bazen genç oyuncuları oynatıyorsunuz. Bunlar sezon içerisinde uzun maratonda olması gereken şeyler. Biz de bu yönde takım içindeki rekabeti arttırmak için bazı oyuncuların performansını gelişmesi ve yükseltmesi için bu tip varyasyonlara giriyoruz.
Sezon başı hocam yeni bir takım kuruyoruz demiştiniz. Tabii siz de memleketinizin takımında görev yapıyorsunuz ama planlama içerisinde yüzde altmış, yüzde yetmiş başarılı olursa transfer, bu iyi bir sonuç demiştiniz.
Evet.
Daha önceki teknik direktörler de bunu söylemişti. Ee, siz tabii boş mukaveleye imza atarak buraya geldim demiştiniz.
Boş mukavele şöyle.
O, ona açıklık getirdiniz.
Geçen hafta geçen hafta ben geç siz yoktunuz galiba.
Yok, ben dinledim hocam onu.
Başkanımla başkanımla bir şey konuştuk. Bana bir şeyler söyledi. Tamam dedim. Benim herhangi bir tazminatım, cezai bir şeyim yok yani. Ben Rizeliyim. Öyle bir şey sürekli hoca ayrılsın, istifa etsin işte gibi böyle bir laflar dolanıyormuş. Ben sosyal medyayı takip etmiyorum, okumuyorum. İş o raddeye gelirse ben gereğini yaparım. Kimsenin şüphesi olmasın yani. Tamam mı? Ya öyle öyle bir şeyim yok yani benim. Kimse de ondan şey yapmasın ya, korkmasın. Ama geçmişte yapılanları da herkes biliyor burada. Kimse de onları unutmasın.
Ben de tam onu soracaktım hocam.
Tamam mı?
Gerçi açıklık getirdiniz ama.
Geçmişte bu kulüpte nelerin olduğunu herkes biliyor. Ben Rizeliyim, ben gereğini yaparım. Açık açık da söylüyorum. Bugüne kadar her şeye açık yürekle cevap verdim. Hiçbir şeyde e, politik cevap da vermedimse. Neyse onu söyledim. Yani ben üç lira, beş lira, on liradır. yedi tane antrenörüz. Bu da bizim hakkımızdır, hak edişimizdir. Kulüp bize bunu takdir etmiştir. Biz bunu alırız. Ama onun haricinde tazminatım olsun, şu, bu, bilmem hiçbir şey yok. Ne yaptığımı biliyorum. Doğru yoldayım. Ben oyuncularıma da güveniyorum. Geçen sene bu takım devreyi on iki puan bitirdiği zaman aynı şeyler oluyor muydu? Daha ligin bit, devrenin bitmesine yedi maç var ve şu an on bir puanımız var. Herkes bunu bilsin. yedi maç var ve on bir puanımız var. iki tane galibiyet aldığımız zaman üst üste bu takım ilk beşin ilk altının içine girecek. Onun için herkes bilsin. Kolay kolay öyle hemen pes etmek yok. Kaçmak işin en kolay kısmı. Arkanı dön git. Böyle bir şey yok. Yani tabii ki insanlar istiyor. Yani niye mağlup oluyoruz? İşte Rizespor'u daha iyi yerlerde görmek isteyebilir. Bunlar onların en doğal hakkıdır. Ama bu işin bütçesi var, planlaması var, yaşadığımız sakatlıklar var, yaşanan başka olaylar var. Bunları da insanlar göz önünde bulundurarak buna göre filtreden geçirerek eleştiri olsun, ona göre yorumlasınlar. Eleştiri tabii ki olacak. Tabii ki beklentileri yüksek. Ama bir de yaşananlar var, bir de gerçekler var burada.
Bu süreçte yönetimden hocam, başkandan, yönetim kurulundan beklediğiniz açıklamaları bulabildiniz mi? Yoksa biraz yalnız mı kaldınız? Sadece İsmail Kartal mı kamuoyuna atılmış durumda şu anda?
Ben kendi üzerime düşenleri yapıyorum. Başkanımıza, yöneticimize onlar yeri zamanı gelince yaparlar. Ben kimseyle e, öyleydi böyleydi o işlere bakmıyorum. Elimden geldiği kadar çalışarak futbolcularımla burada başarılı olmaya çalışıyorum. İnşallah da başarılı oluruz.
Hocam El Kabir'den bir haber var mı?
Aradım. <laughs> Milli maç arasından sonra herhalde getireceğiz buraya. E, tedavilerini burada devam edeceğiz. Ona göre biz de devreye kadar onun durumunu da kontrol edip bir karar vereceğiz.
Yani yüzde lig versek ikinci yarı forma giyer mi El Kabir hocam?
Geldikten sonra bakacağız. Biraz kilosu var.
Her zaman.
<laughs> Yok, her zaman yok. Onun görüntüsü öyle e, kilolu gibi gözükse de o onun kendi yapısından dolayı e, biraz kilo almış.
Şimdi öyle de gözükmek istemiyor şimdi. Bana böyle biraz mahcup. <laughs> Ama e, milli maç arasından sonra e, getireceğiz. Gelecek yani buraya. Artık bizim kontrolümüzde burada çalışacak.